Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Derin kardeşimle birlikte odamızı toplayacağız, değil mi? Ama toplayalım, çok oynadık. Ama bak, odayı toplamazsak kurt bizi kurt bizi ısırır. Köpekler gelir içeriye, bizi ısırır. Korkayız <laughs> diye ağlayız lütfen.
Şimdi bırak.
İnga Derin, o zaman senin kafandan aşağı dökeyim mi şu kutuyla?
Yok.
Tamam, hadi toplayalım bu kutuya.
Tamam.
E, bu top, e, bu kutuya koy da senin kafana dökelim. Evet, Derin. Neyse arkadaşlar, ben sana yaptım.
Abi şimdi yapmadı bana.
Ne oldu bana? Aa Derin, keşke buna dökseydik. Buna dökelim, buna. Hadi buradakileri buna dökelim.
Bitti.
Bir de şu diğerlerini koyalım. Hayır, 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 daha dökmeyeceğiz ki. Derin, daha dökmeyeceğiz ki. Ama e, e, biraz şuraya görsün, buraya. Tamam, öyle.
Beş, beş, altı.
Derin, oradan çekil. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyor.
Dört.
Arkadaşlar biraz önce kurtardım.
Şunu.
Tut şimdi. Koy. Ana.
Tablet işte, tablet.
Tablet düştü, tablet.
Yok bana.
Dur biraz bak, ama daha buraya olmadı ki.
Hı?
Daha oraya olmadı ki. Hadi devam et.
Yemedim. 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 Babamı takıyorum. Şuradan yeni kapatayım.
Çok iyi. Ay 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 ay.
Baba.
Baba. Arkadaşlar birazdan bab babam gelecek de Derin o yüzden baba diyor.
Aa, şimdi yapacağım. Sizler de.
Arkadaşlar biz buradayız, bir yere gitmedik. Sadece buraya kaçan kartları Derin'in kafasına dökmeye çalış. Ee, e, kartları topluyoruz.
Aa, ay topladık. Biz topladık.
Evet arkadaşlar. Son kartımız bu da. Derin aslında biz bunları sana e, dökmek için değil topladık. Yani kafana dökmeyeceğiz bunu Derin. Hayır. Arkadaşlar bir saniye bir saniye. <laughs> Arkadaşlar bu sefer gerçek olmuyor. Birazcık daha oynasın dedi. Ama Derin çok dağıtıyor. Anne. Al işte hepsini döktü. Toplayacağız. Anne dökme dedi sana, dökme.
Yok yok.
Gelin arkadaşlar biz Derin'i göstermeden resim yapalım.
Nasıl yapayım?
Hı.
Neden yaptım?
Sen yapmayacaksın.
Neden yaptım?
Hayır yapmayacağım.
Oturacağım, oturacağım.
Hayır. Burayı, Derin burayı toplarsan e, to veririm. Kum veririm hatta. Kinetik kum veririm. Burayı topla vereyim.
Şunu köpeğim de. Şunu tabii de.
Topla, Orayı değil. Derin hayır orayı değil, buraya. Hepsini oraya koy. Belki izin veririm.
Ah, yapamıyorum bunu.
İyi tamam, yardım edeceğim.
Seni de. Seni de. Sen yemek.
Hadi birlikte toplayacağız.
Biz birlikte bu yapacağız.
Ay.
Birlikte bu yapacağız. Ay, şunu şunu yapacağız da.
Arkadaşlar kıyamayınca böyle oluyor. Ben de topluyorum. Hayır oturma oraya.
Açıdan.
Hayır o zaman kum vermiyorum. Birlikte toplayacağız. Kum vermiyorum.
Açıdan.
Kum vermiyorum.
Kumar.
Miyeceğim.
Vay.
Miyeceğim.
Vay.
Miyeceğim.
Vay.
Miyeceğim.
Vay.
Miyeceğim. Miyeceğim.
One.
Miyeceğim. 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 Ya çocuk! Saçını çekeceğim şimdi sinirden. Ya derin! Bir de... Hayır burada dursun. Burada dur.
Öyle bir şey Tamam. Tamam.
Yine toplatamadım ona. Yine toplamadım, toplatamadım o kıza. Zeynep videomu izliyorsan bir filmde artık anneme WhatsApp'ını almak yerine artık bizden konuşalım. Ama WhatsApp'a yazacağım. Hem WhatsApp'a yazacağım hem de söyledim. He.
Varmış.
Canavarmış.
Babam varmış.
Varmış.
Ay. Bye bye yolu kap. Oo.
Yine ben topladım hanımefendi.
Ne? Yok bana.
Dökmeyeceğim.
Sen öyle istedin.
Yo, yo, yo. Ay, yo, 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 ma, ya, yo, yo. Ay, yo, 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 ma, ya, yo, yo, ma, ya, yo, yo.
Artık gitti. Artık gitti.
Oturacağım. Oturacağım. Oturacağım dedim. Ben de oturacağım.
Otur. Allah Allah.
Ama
Otur.
oturacağım. Şimdi oturayım. Size biteceğim. İsteyeceğim. Oturmam.
Otur. Kendin otur.
Oturmam.
Otur kendin otur. Şöyle yaptım da masaya vuracaktım.
Oturmam. Şöyle. Çıkayım de. Şöyle.
Hmm. Arkadaşlar.
Ben derdim.
Hoş geldin.
Benim Ayşen. Büyük, büyük. Dedi ben kitabı, kitabı, başını kitabı. Benim de.
Aa, şunları.
Hı? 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 My, my.
Hayır, bunu sen boyamayacaksın ki, ben boyayacağım.
Ben bulacağım. Ben bulacağım.
Sen de buraya çiz.
Bak. Tamam.
Al kalem.
Bye. Bye.
Başka yok kalem yalnız.
Yalnız kalem yok. Nerede? Ya takamıyoruz.
Kalem vermeyeceğim.
Ne oldu?
Ee, ne olur desen de vermeyeceğim ki.
My.
Vermeyeceğim.
My.
Vermeyeceğim. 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 Cırlama. Hayır, burada duracak. Hayır. Dur dur o zaman, dur vereceğim. Hayır, kalemlerini buraya koyacağım. Kalemlerini buraya koyacağım. Kalemlerini buraya koyacağım. Uf, uf, bu çocukla işim var.
Al.
Benim kalem yok.
Çiz. Evet arkadaşlar.
Çizmeyeceğim. Sen çiz.
Hayır. Duvarı çizemezsin.
Ne? Ne?
Hı.
Sen gibi hayır. Ay gidiyorum.
Bunu boyamla boyayacağım arkadaşlar. Kırmızı araba. Ne?
Ne?
Arkadaşlar şimdi ben bu modu hızlı alacağım. Evet arkadaşlar bakın şu an tek hızlıyım. <laughs> Görüyorsunuz ki. Evet şimdi <laughs> görüyorsunuz. Hızlıca boyayacağım. Aslında ben şu an yavaş boyuyorum ama size hızlı görünüyor.
Niye kadar bütün şeyler de?
Arkadaşlar derin, derin, derin çok yavaş söylüyor. O yüzden ona böyle söyleyişi, yani böyle söyleyebiliyor.
Baya ben de yapacağım.
Arkadaşlar böyle hızlandırmakla hemen hızlandırmayı durdurayım, sonra e, e, videoyu dondurayım, öyle boyayayım.
Ee...
Evet, size göstereyim. Evet arkadaşlar hızlandırma modundan çıkardım. Şimdi videoyu donduracağım. Boyayacağım. Geçeceğim. on dört dakika olmuş. Evet arkadaşlar videom bitti. Arabam da bitti. Nasıl olmuş? Nasıl nasıl olmuş? Kanalıma abone olmayı, istek videolar göndermeyi, bıdı bıdı yapmayı unutmayın. Yani zil tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.